Selamünaleyküm. Selamünaleyküm ve aleykümselam. Selam. Aleyküm. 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 Haydaroğlu. Oğlum mis nasıl geçiyor? Dolaşmakla geçiyor. Dostlarımızı ziyaretle geçiyor. Buradaki eski kiliselerimiz var, tarihlerimiz var. Onları ziyaret ediyoruz. Ondan sonra arkadaşlarla zaman geçiriyoruz. Kahve içiyoruz, çay içiyoruz. Naim Haydaroğlu. Kullatasına. Birlük selamı. Hat ve Her şeyini özlüyorum ben buranın her şeyini yemeğinden tut, içmesinden tut, yatmasından tut her şeyini özledim bunu. E, tabii ya çabuk geçiyor işte. İnsan gitmek istemiyor buradan ama mecburdur bazı, seferler mecbur gidiyor işte. Bizim bittikten sonra mecbur gideceğiz. Yani gitmek istemiyorum, kopmak istemiyorum. Vallahi kopmak istemiyorum buradan. eski de mesela eskiden bizim Süryanlılar. Evet. Şimdi niye biz buraya geliyoruz? Almanya'da Görmüyoruz bunu. Burada bütün halklarımızı görüyoruz. Süryani dilimizi konuşuyoruz. Almanya'da Almancalı olduk. Burada yani dinimizi ve kültürümüzü burada görüyoruz ve öğretiyoruz. Gençlerimizi de buraya getiriyoruz. Öğrensinler. Kültürümüzü öğrensinler. Gerçekte kültürümüz buradadır.